Arkadaşlar, Perpa Ticaret Merkezi'nin on birinci katında kendi mekanımızda, kendi yerimizdeyiz. Bugünkü arkadaşımız Y S on iki ve dört G elektrik olup internetin olmadığı yerde kullanılan dört G solar sim kartlı kameramız. Kameramızı kutusundan çıkartalım. Dış ortama uygun A B S plastik kasa, sağ sol aşağı yukarı yapabilen, ses giden ve ses gelen, on iki voltla çalışan, aynı zamanda da sim kart dışında Wi-Fi ile de modemle eşleşen bir kameradır. Yalnız, e, hotspot olarak çalışmaz. İçerisinden prospektüsü çıkacaktır. Burada ilgili uygulamanın, hangi uygulamanın indirileceğine dair kare kodlar, barkodlar mevcut. Kameramız Camhi Pro uygulamasıyla çalışıyor. Adaptörümüz de kutusundan çıkıyor. Şimdi adaptörünü takacağız ve kameramızı çalıştıracağız. Öncelikle, e, dört G data hattı veya normal sim olarak bir hat edinmemiz gerekiyor. Hattımızın açık ve içerisinde internet barındırması gerekiyor. Pin kodunu herhangi bir cep telefonuna takıp pin kodunu iptal etmemiz gerekiyor. Kamerada herhangi şeyde, e, e, mikro kartta, sim kartta herhangi bir pin kodu olmayacak. iOS ve Android işletim sisteminde fark etmiyor. Aynı Camhi, Camhi Pro uygulamasını indireceğiz. Bütün izinlerini eksiksiz bir şekilde vereceğiz ve, e, sisteme e-posta veya telefon numaramızla üye olacağız ve açacağız. Açıldıktan sonra devam edeceğiz. Uygulamayı yükleyip açarken bu şekilde izinler çıkacaktır. Ne izin istiyorsa hepsini eksiksiz vermemiz lazım. Bu şekilde artı noktasına gelecek. Görmüş olduğunuz bu S D kart ve sim kart yuvasını tornavidayla açacağız. Açtıktan sonra sim kartımızı ve S D kartımızı takacağız. yüz yirmi sekiz gigabayta kadar S D kart takılabiliyor. Güzel, kaliteli, kendini kanıtlamış bir S D kart takmak icap ediyor. Sonuçta en önemli mekanizmalardan birisi S D kart. Hata yapmaması lazım. Kameramızın içerisinde iki tane slot var. Alttaki büyük olan, iri olan bölüm S D kart yuvası. Üstte küçük olan da şurada görmüş olduğunuzda sim kart yuvası. Sim karta kertik kısmı öne gelecek şekilde itiyoruz ve klik sesini duyuyoruz. Klik sesini duyduktan sonra kilitlemiş oluyor. S D kartımızı da getirip kameraya takıyoruz. İstersek S D kartı sonradan da takabiliriz. Ama enerji yokken takarsak daha sağlıklı olacaktır. Şimdi kamerayı, e, işte beş metrelik bir direğe veya hatta bir yüksek bir yere monte edip ondan sonra böyle hafıza kartını, S D kartını takmaya uğraşmayın. Böyle rahat ettiğiniz bir masa üzerinde kolay bir yerde kurulumunu gerçekleştirin. Ondan sonra götürüp istediğiniz yere koyun. Genelde bu hatayı yapıyorlar, çok uğraşıyorlar. Yani daha rahat bir yerde montajını yapabilirsiniz. Sonuçta aynı şeydir. Sadece fiziksel olarak tutturmanız gerekecek.
Kameramız kendi ekseninde sağa sola dönecek. Döndükten sonra motor testini bitirip çalışmaya başlayacak. Kamera üzerinde burada bir reset butonu var. Resetleyip de sıfırdan kurarsak daha başarılı olur. Çünkü kameranın son hali ne olduğunu bilmediğimiz için açıldıktan sonra resetleyip tekrardan kurabiliriz. Kendi ekseninde sağa sola dönüp açıldıktan sonra biraz önce söylediğim gibi burada S D kartın dibinde bir reset butonu mevcut. Bu reset butonuna beş saniye sabit basılı tutuyoruz. beş saniye bastıktan sonra parmağımızı çekiyoruz. Kamera resetlenmiş oluyor. Bu şekilde yaparsak ilk kurulumda daha güzel olacaktır. Çünkü kamera yarı kalabilir vesaire. Bu sıfırdan devam edecek. Şimdi tekrardan kameramızın açılmasını bekliyoruz. Ondan sonra uygulama üzerinden kuruluma devam edeceğiz. Camhi Pro uygulamasını indirdikten sonra artı sekmesine tıklıyoruz. dört G kamerayı seçiyoruz. Yukarıdaki sekmelerle hiç oynamıyoruz. Barkodu tarayın sekmesine tıklıyoruz. Kameramız açılıyor. Alt kısımda ayakta bulunan barkodu okutuyoruz. Onaylıyoruz. Kameramıza herhangi bir isim veriyoruz. Onaylıyoruz ve bağlı şeklinde geliyor. Üzerine tıklıyoruz. Bizden yeni bir şifre belirlememizi istiyor. Tamam diyoruz. Burada eski şifre bölümüyle hiç oynamıyoruz. Yeni şifre bölümüne şifre girişi yapacağız. Şifremizi belirleyip girdikten sonra tıklayıp kamerayı izlemeye başlıyoruz. Bu yazılımın neler yaptığını gösteren bir ipucu kılavuzudur. Buradan kılavuzdan devam edebiliriz veya direkt kapatabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi kameramız kuruldu. Hepsi bu kadar. Canlı yayın kamerası gibi mübarek. Kameramız da burada. P T Z sağ, sol, aşağı, yukarı yapabiliyor. Bildiğiniz bütün kamera kalitelerini unutun. Muhteşem bir görüntü kalitesine sahip. Evet. Çevir abi sağa sola. Kaldır yukarı. Bayrağın asaletine bakar mısın? Yukarı kaldır biraz. Tamam. on numara. Y S on iki V dört G elektrik olup da internetin olmadığı yerde kullanmak için tasarlanmış dört G bir kameradır.
Perpa e, B blok on birinci kat Akbank'ın tam karşısındayız. Herkesi çay içmeye bekliyoruz. Yerimiz çok müsait. Balkonumuz da var. Herkesi bekliyoruz. Kameramız burada çalışıyor. Videoların devamı gelecek.